Tarih boyunca devlet ve akıl ilişkisi dinlerin, ideolojinin ve felsefenin konusu olmuştur. Bugün size bu konuda yazılmış bir kitabı tanıtacağız. Kitabın adı Akıl Devleti, Erdemli Toplum ve Makul Siyaset Teorisi. Profesör Doktor Mustafa Çevik'in kaleme aldığı bu eser, devlet yönetimi ile akıl arasındaki derin ilişkiyi ele alıyor. Akıl devleti ve akıl merkezli devlet yönetimi kavramlarını merkeze alan kitap, makul devlet anlayışının nasıl inşa edilebileceğine dair kapsamlı bir çerçeve sunuyor. Tarihsel ve felsefi bir perspektiften değerlendirerek, erdemli bir toplumun nasıl mümkün olabileceğini sorguluyor. Kitap, sadece teorik bir tartışma sunmakla kalmayıp, pratik siyaset açısından da yol gösterici ilkeler öneriyor. Toplumun ve yöneticilerin aklı önceleyen bir siyaset anlayışını benimsemesi gerektiğini savunan bu eser, sürdürülebilir bir yönetim modeli için rasyonalite, erdem ve adalet ekseninde şekillenen bir devlet yapısının önemini vurguluyor. Profesör Doktor Mustafa Çevik, kitabın önsözünde bu çalışmayı toplumun her kesimiyle paylaşma amacını dile getirerek okuyucuları akılcı siyaset ve erdemli yönetim üzerine düşünmeye davet ediyor. Yazar kitabı neden yazdığını şöyle anlatıyor. Bu kitabı neden yazdım? Ben bu kitabı aklını kullanmadan, devlet yönetenler akla ihanet ettiklerini fark etsinler diye yazdım. Devlet adına, din adına, vatan ve millet adına yanlış yapanlar, haksızlık yapanlar, hukuksuzluk yapanlar, işkence ve kötü muamele edenler, hak ihlali yapanlar, hak yiyenler utansınlar diye yazdım. Ben bu kitabı, aklını kullanmayanların başının beladan, sıkıntıdan ve üzüntüden kurtulmayacağını hatırlatmak için yazdım. Aklını kullanmak yerine tutkularına, hırslarına ve heveslerine bile bile, uyanların ve hevasına tapanların, yeryüzündeki bütün kötülüklerin gizli ya da açık failleri olduklarını ifşa etmek için yazdım. Alanda üretmek yerine, başkalarının ürettiklerini gasp etmekten başka bir şeyi düşünemeyeceklerini ve nihai olarak üretenlerin pazarı olmaya mecbur olacaklarını hatırlatmak için yazdım. Bu kitabı değerleri realiteye, doğru yolu esen rüzgara, gerçekliği konjonktüre, ahlakı piyasaya ve en nihayetinde hakikati reel politikaya tercih edenlere uyarı olsun diye yazdım. Bu kitap bir saha veya kaynak araştırması çalışması değildir. Bu kitap, daha önce yazdığım Müslümanca Demokrasi kitabında da yaptığım gibi, düşüncelerimi olabildiğince tutarlı, kapsamlı, her inanç ve kültüre mensup kişilerin ikna olabileceği bir üslupla yazmaya çalıştım.
Böylece bu çalışmaya bir felsefi deneme denilebilir. Kitapta ele alınan konunun pür sistematik felsefe konusu olmadığını biliyorum. Ama felsefenin yaşamın her alanına uyarlanabileceğini ve uyarlanması gerektiğini düşünüyorum. Platon'un devletleri filozoflar yönetmeli derken, kastı felsefe veya filozoflara ayrıcalık tanımak değildir. Onun kastettiği şey, yönetenin erdemle ve bilgelikle yönetme yöntemidir. Bilgelikle yönetmek, icraatlarını en doğru şekilde yapabilme tutumudur. Farabi'nin devleti peygamberler, onlar yoksa filozoflar yönetmeli derken, kastettiği de aynı şeydir. Devlet yönetmek, başkası adına ve başkasını ilgilendiren kararlar almak demektir. Başkasını ilgilendiren kararlar alırken en doğrusunu yapmak ve kendisinin, yakın çevresinin ve taraftarlarının çıkarlarını öncelemeyecek kadar erdemli olabilmek, erdemli yönetim biçimidir. Dolayısıyla Platon ve Farabi'nin çağrısını devlet yönetilecekse peygamber veya filozof tutumu içinde yönetilmelidir diye anlıyorum. Peki, bir devletin örgütlenme biçimi, yasama, yürütme ve yargı yapısı ideolojiden ve tutkulardan uzak yönetilebilir mi? Kitapta bu sorunun cevabını vermeye çalıştım. Düşüncelerimin erdemli toplumların inşasına katkı olması dileğiyle.